Merhabalar. Çok küçük yaşlarda babaannemden dinleyerek büyüdüğüm bir masal var. Evde kal günlerinde sizlerle paylaşmak istedim. Bir marangozun hiç çocuğu olmuyormuş, gün gelmiş bir oğlu olmuş. Bunu Dedem Korkut'a götürüyor, boy boyluyor, soy soyluyor, oğluna bir bakıyor ve diyor ki bunun adı Keser olsun. Evet, Keser. Ya diyor ki ben marangozum şimdi keser meser olmaz falan filan, neyse adam diyor ki vardır bir bildiği, tamam kabulleniyor, oğlunun adını Keser olarak koyuyor. Aradan zaman geçiyor, bir çocuğu daha oluyor. Yine Dedem Korkut kişisine götürüyor ve diyor ki işte ikinci oğlum boy boylanıyor, soy soylanıyor, en sonunda ona da bir isim veriliyor. Adını Rende koyuyor. Zaman geçiyor, bir üçüncü evlat geliyor. Onun adını da Testere koyuyor. Tabii marangoz olduğu için itiraz da etmiyor. Belki de mesleğimle alakalıdır gibilerinden de düşünüyor olabilir. Neyse, gün geliyor, üç oğlu üç ayrı şehirde hayatlarını kuruyorlar. Tabii o zamanların zamanında böyle bir şimdiki gibi uçaklar, arabalar <laughs> vesaire olmadığı için kolay kolay aileler birbirlerini ziyaret edemiyorlar. Ve gün geliyor, baba kişisi diyor ki ben gideyim şu oğullarımı bir ziyaret edeyim. Önce tabii en büyük oğlu olan Keser'i ziyarete gidiyor. Keser mi? Uuu, Karun kadar zengin olmuş. Öyle zengin, öyle zengin ki. Fakat şehre varınca diyor ki işte ben Keser'in babasıyım, oğlumu arıyorum. Yol gösteriyorlar Keser'e, babasına. Gidiyor, Keser geliyor, baba hoş geldin diyor. Niye geldin? Babası şaşırıyor. Oğlum diyor işte merak ettim seni görmeye geldim işte falan filan. Tabii oğlan diyor ki ne kadar kalacaksın? Bakıyor etrafındaki insanlar da oğluna karşı kötü davranıyor. Hani böyle yüzüne gülüyor, arkasından konuşuyor. Pek samimi olmayan bir kişi. Ertesi gün oradan ayrılıyor ve ikinci oğlu olan Rende'nin evine gidiyor, Rende'ye gidiyor. Rende'ye bir bakıyor. Herkes itip kakıyor, ağzındaki lokmasını alıyor. Fakir, kalacak başına sokacak bir evi yok. Bugün kazandığını bugün yiyor. Yarına bir şey kalmıyor. Ve herkes onu kullanmaya kalkıyor. Tabii bunu gören baba da üzülüyor. Oğlu için de elinden bir şey gelmiyor. Oluyor ki babacığım hoş geldin, sefa geldin ama ne yazık ki seni yatırabilecek bir yerim bile yok. Üzgünüm.
Vesaire derken baba karar veriyor, üçüncü oğluna doğru yola çıkıyor. Üçüncü oğlunun yaşadığı şehre vardığında kahvenin yanından geçerken diyor ki ben testerenin babasıyım, oğlumu arıyorum. Tabii halk birden ayağa kalkıyor, diyor ki oo hoş geldin baba, testerenin babası bizim babamızdır, misafirimizdir, buyur gel, karnın aç mı yemek yedirelim, gel sana çay içirelim vesaire. Tabii baba şaşırıyor. Sonra derken onu oğlunun evine kadar götürüyorlar. Oğlu evlenmiş, 2 tane çocuğu olmuş. Ay dedeciğim, babacığım hoş geldiniz. İşte gel bizde kal, bak akşam yemek sana özel yapalım. Artık komşular yemek getiriyor. Yani misafirperverliğin son haddi. Tabii babası çok mutlu oluyor oğlunun bu durumu için. Birkaç gün kaldıktan sonra evinin yolunu tutuyor ve hanımıyla konuşuyor. Hanımına diyor ki oğlum anladım diyor, dedem Korkut niye bu isimleri vermiş çocuklara diyor. Şimdi anladım diyor. Keser diyor o kadar zengin olmuş ki Rab bana hep bana hep kendine yontuyor. O kadar çok kendine yontmuş ki çevresinde onu seven, sayan bir kişi bile kalmamış. Bugün düşse elini uzatabilecek bir kişi yok etrafında. Sonra ikinci oğlunu diyor ki Rende, garibim diyor, çalışkan bir çocuk ama diyor, rende gibi diyor, habire yontmuş yontmuş, vermiş, hiç kendini almamış, hep vermiş. Verdiği için de yine yapayalnız kalmış, aynı keser gibi ama farklı olarak. Ama testere var ya testere diyor. Öyle mi diyor. Hayatı boyunca diyor bir almış bir vermiş, mutluluğun yolunu bulmuş, evlenmiş, çocuk yapmış, seviliyor, sayılıyor, etrafından saygı görüyor ve saygı gösteriyor. Dolayısıyla anladım ki ben bu dünyada ne keser olacaksın ne rende, testere olacaksın sen testere. Testerelerin çok olduğu insanlar olsun etrafınızda. Saygılarımla.